Hafif yaydan ağır yaya gelen atma. İnce yaydan tepe şeklinde oluşturulan bir atma, O noktasından iletilirken tepe, yansırken çukur şeklindedir. Bu durumda ağır yay, yansıyan atmaya göre sabit uç gibi davranır. Gelen veya yansıyan atma aynı ortamda olduğundan hızlarının büyüklükleri birbirine eşit olur. İletilen atma ağır yayda ilerlediğinden hızı küçülür. Bu durumda atmaların hızlarının büyüklükleri arasında V bir eşittir V iki büyüktür V üç ilişkisi vardır. Atmaların hızları genişlikleriyle doğru orantılı olduğundan x bir eşittir x iki büyüktür x üç olur. İnce yayda atmanın hızı daha büyük ve yansıyan atma iletilen atmadan daha fazla yol alacağından L iki büyüktür L üç olur. Deneysel sonuçlar gelen dalganın genliğinin yansıyan ve iletilen dalgaların genliklerinden daha büyük olduğunu göstermiştir. Atmaların genlikleri arasında Y bir büyüktür Y iki ve Y bir büyüktür Y üç ilişkisi vardır.
Kalın yaydan hafif yaya gelen atma. Ağır yayda tepe şeklinde oluşturulan bir atma, O noktasından iletilirken ve yansırken tepe şeklindedir. Bu durumda hafif yay, yansıyan atmaya göre serbest uç gibi davranır. Gelen ve yansıyan atma aynı ortamda olduğundan hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir. İletilen atma, ince yayda ilerlediğinden hızı büyür. Bu durumda atmaların hızlarının büyüklükleri arasında V üç büyüktür V bir eşittir V iki ilişkisi vardır. Atmaların hızlarıyla genişlikleri doğru orantılı olduğundan x üç büyüktür x bir eşittir x iki olur. İnce yayda atmanın hızı daha büyük ve iletilen atma yansıyan atmadan daha fazla yol alacağından L üç büyüktür L iki olur. Deneysel sonuçlar gelen dalganın genliğinin yansıyan ve iletilen dalgaların genliklerinden daha büyük olduğunu göstermiştir. Atmaların genlikleri arasında Y bir büyüktür Y iki ve Y bir büyüktür Y üç ilişkisi vardır.
Atma çok kalın bir yayla karşılaştığında bu yayı sabit uç olarak görür. Tepe noktası ters dönerek aynı genlik, genişlik ve hızla yansır. Yayın kalınlığı azaldıkça atma iletilmeye başlar. İletilen atmanın yayılma hızı ve genişliği gelen atmaya göre küçüktür ve yayın kalınlığıyla ters orantılı olarak değişir. İki yayın kalınlığı eşit olduğunda dalga yansımadan yoluna devam eder. Atmanın gönderildiği yayın kalınlığı diğer yaydan daha fazla olduğunda atma ince yayı serbest uç gibi görür ve aynen yansır. İletilen atmanın yayılma hızı ve genişliği gelen atmaya göre büyüktür. Yay çok ince olduğunda atma iletilemez, serbest uçta olduğu gibi yansır.